Ne oldu la öyle boş ver falan diyorsun? Hayırdır?
Sorma baba ya. Selma annem okulu özlemiş herhalde. Bir ödev anlatıyor 4 saat.
Siz bana nankörlük yaptınız. Süleyman Kaya'ya nankörlük yapılmaz, affetmez. Kimsenin de gözünün yaşına bakmaz.
Bununla bunu yıkamazsın.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamdır kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, Gönül Dağı yeni bölümün fragman ve tanıtımının ikincisini sizinle hemen paylaşmaya başladık. Bu cumartesi günü bizimle beraber olan Gönül Dağı arkadaşlar, haliyle bayram tatili olmasına rağmen yine bizimle beraber ve bizi sevindiriyor açıkçası. Arkadaşlar diziyi ne kadar takip ettiğinizi, ne kadar izlediğinizi ve en çok hangi karakteri beğendiğinizi, bunları gerçekten sizlerden yorumlarla almak ve duymak istiyorum arkadaşlar. Bu nedenle ne yapacağız? Yorumları bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.